Görüşmelerimiz var. Bu konuda ciddi adımlar atabileceğimize inanıyoruz ve bu konuyla ilgili olarak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız görüşmelerini sürdürüyor ve bu görüşmelerle birlikte de tabii bu arada özellikle BOTAŞ ve Gazprom arasındaki ilişkiler samimi bir havada devam ediyor. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi yani 55 milyar dolarlık bu hacim bizim için çok çok önemli değil. Bizim hedefimiz 100 milyar doları yakalamaktı. Ve bu 100 milyar dolara da ben ulaşabileceğimize inanıyorum. Bu konuda böyle bir potansiyele de sahibiz ve noktasında ise 7 milyon yaklaşık turistin ülkemize gelmesi bizler için çok çok önemliydi. Yani Rus turistlerin Türkiye'de ağırlanması önem arz ediyor. Bu konudaki samimiyetimiz aynı kararlılıkla devam ediyor. Bunu aynı şekilde devam ettireceğiz. Yeter ki Rus turistler Türkiye'den memnun kalsınlar. Destinasyon olarak iyiyiz, güçlüyüz ve bunu aynı şekilde de devam ettireceğiz. Rusya-Türkiye arasındaki bu sıcak ilişkinin ötesinde tabii ben sizleri de en kısa zamanda ülkemde ağırlamayı bekliyorum.
Спасибо большое. Я помню.
Çok teşekkür ediyorum. Davetinizi hatırlıyorum. Muhakkak gelirim Türkiye'ye.
Telefon diplomasisiyle görüşmelerimiz oldu. Ama bu arada arkadaşlarımız sürekli birbirleriyle irtibat halindeler. Gerek Dışişleri Bakanlarımız, gerek Hazine Maliye, gerek Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlarımız irtibatlarını sürekli sürdürdüler. Tabii şu anda birlikte yapmakta olduğumuz çok önemli bir adım var. Akkuyu Enerji Santrali. Tabii bütün arzumuz onu bir an önce devreye almak, onu bir an önce bitirebilmek ve ardından da tabii Sinop Nükleer Enerji Santrali ile ilgili görüşmelerimiz var. Bu konuda ciddi adımlar atabileceğimize inanıyoruz ve bu konuyla ilgili olarak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız Görüşmelerini sürdürüyor ve bu görüşmelerle birlikte de tabii bu arada özellikle BOTAŞ ve Gazprom arasındaki ilişkiler samimi bir havada devam ediyor. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi yani 55 milyar dolarlık bu hacim bizim için çok çok önemli değil. Bizim hedefimiz 100 milyar doları yakalamaktı. Ve bu 100 milyar dolara da ben ulaşabileceğimize inanıyorum. Bu konuda böyle bir potansiyele de sahibiz ve noktasında ise 7 milyon yaklaşık turistin ülkemize gelmesi bizler için çok çok önemliydi. Yani Rus turistlerin Türkiye'de ağırlanması önem arz ediyor. Bu konudaki samimiyetimiz aynı kararlılıkla devam ediyor. Bunu aynı şekilde devam ettireceğiz. Yeter ki Rus turistler Türkiye'den memnun kalsınlar. Destinasyon olarak iyiyiz, güçlüyüz ve bunu aynı şekilde de devam ettireceğiz. Rusya-Türkiye arasındaki bu sıcak ilişkinin ötesinde tabii ben sizleri de en kısa zamanda ülkemde ağırlamayı bekliyorum.
Спасибо большое. Я помню.
Çok teşekkür ediyorum. Davetinizi hatırlıyorum. Muhakkak gelirim Türkiye'ye.